Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kırk ikinci bölüm Çengelköy'de çekim var arkadaşlar. Bütün karavanlar oradaymış. Pandalı karavan da orada arkadaşlar. SeyFer'in şu an sahneleri çekiliyor aldığımız bilgiye göre arkadaşlar. Sizleri kamera arkası görüntülerini aktarmaya çalışacağız arkadaşlar. Fazla sorularınız olursa aşağıdaki yorum kısmında yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Yeni bölümlerin beklentileriniz nelerdir? Ne tepkiler bekliyorsunuz? Reytingler nasıl olacak arkadaşlar? Yorumlarda buluşalım. SeyFer'in şu an ekibimiz yolda arkadaşlar. SeyFer'in kamera arkası görüntülerini birkaç saate sizler için paylaşacağım arkadaşlar. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.